Deniz?
Ozan, avukatımızla beraber Metehan'ı ziyarete gideceğim. Gitmeden de seni göreyim istedim. Hem bana anlatacaklarım vardı.
İyi yaptın, iyi yaptın da bir yere geçsek otursak daha iyi olmaz mı ya?
E sen de gel. Biraz arabada beklersin.
Cezaevine.
Yani tamam, biraz tatsız bir yer. Ama oradan bir yere geçmemiz daha kolay olur. Ben de gel git yapmam.
Hı hı. Ne tamam sen bilirsin. Gel.
Merhaba.
Merhaba, Asaf ben. Cuma'nın abisiyim.
Asaf. Annem bahsetmişti senden. Çok çalışkandır, çok akıllıdır demişti. Çok üzgünüm her şey için. Başın sağ olsun. Kayıplarım büyük.
Dostlar sağ olsun.
Sen geçen gün Gülbahar'ın mekanındaydın değil mi? Sendin o.
Evet.
Niçin geldin Asaf? Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Kardeşimin katili tutuklanmış. Çok güzel. Peki cezasını alacak mı? Onu öğrenmeye geldim.
Gel içeride konuşalım. Gel. Gel otur şöyle. Yargılama süreci henüz başlamadı. O zaten ben yapmadım diyor da. Yani ispatlanırsa suçu istediği kadar ben yapmadım desin.
Tutuklandığına göre elinizde sağlam deliller var.
Evet. Cuma'nın öldürüldüğünü düşündüğümüz cinayet aletini bulduk. İçeriden bir gardiyan da susmak yerine adalete yardımcı olmak için gönüllü olmayı tercih etti sağ olsun.
Umarım babası sayesinde kurtulmaz.
Adalet karşısında kim suçluysa cezasını çeker Asaf. Sen Gülbahar'ın yanındayken niye konuşmadın benimle? Niye bugünü bekledin?
Yalnız konuşalım istedim. Onların umrunda bile değil olanlar. Ama benim umrumda. Bir an bile çıkmıyor aklımdan. Kardeşimi kim savunacak? Hakkını kim arayacak? Hepsini öğrenmek istiyorum.
Aslında o gün anneni kaybetmemiş olsaydık, Cuma'yı temsil eden avukat Yasemin Hanım annenden bir konuda izin alacaktı. Gerçi şimdi de bu davayı takip eden bir savcı var ama Yasemin Hanım Cuma'nın suçsuzluğunu ispat etmek için gerçekten canla başla çalışıyordu.
Annemden ne izni alacaktı?
Cuma'nın gerçekte nasıl öldürüldüğünü bulmak için otopsiyi yeniden yapmak istiyoruz.
Bunun için de annenin izni gerekiyordu. Ama sen eğer onun vasiyi olursan senin izninle de yapabiliriz bunu Asaf. Hem bak Yasemin Hanım da onun hakkını sonuna kadar savunur, emin olabilirsin.
Cuma. Gerçekten onun kardeşini öldürmüş mü?
Ayşe, Azem'in oğluna Ozan çarptı.
Ömer ne diyorsun sen?
Ayşe zaten yaşananların ağırlığı yeterince benim canımı sıkıyor. Ya bir de senin işin içine bulaşmanı istemedim ben. Zaten ne değişecekti ki?
Ömer, Azem'in oğlu öldü. Cuma öldü. İki tane genç çocuk öldü. Kanıtlar öyle söylüyor. Ama bana sorarsan, benim fikrimi sorarsan, benim hissiyatımı sorarsan, Cuma yapmadı. Ama Cuma'yı Metehan Demirkıran öldürdü. Buna adım kadar eminim. Bazı şeylerden de emin olmam lazım. Ama sana söz veriyorum. O çocuğun dışarı çıkmaması için elimden ne gelirse yapacağım.